Bu yayın kesitleri TRT Spor kanalından alınmıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Transfer politikası anlamında ya takıma takviye anlamında yanlış bulmuyorum. Kötü bir oyuncu değil, bence iyi bir oyuncu. İş yapacak bir oyuncu, seviyeyi yükseltecek bir oyuncu ama gelecek adına oyuncunun satışı sağlanır mı? 30 yaşında bir oyuncunun çok da kolay değil. O yüzden de bir de Afrikalı olması, bunlar biraz soru işareti tabii ki.
Var mı ekleyeceğim bir şey abi, hem transfer gündemiyle alakalı hem karşılaşmayla ilgili, bu akşamki mücadeleyle ilgili?
Çok soru geliyor transferle ilgili. Evet, biraz uzadı. Hocanın isteği ya bir stoper istiyor, bir 8-10 istiyor, bir de Redmond tarzı hücumcu istiyor. 3 tane oyuncu. O da minimum yani. Bence bu arada 3 tane oyuncu dışında ekstradan Tayfur Bingöl'e falan da gidilecek diye tahmin ediyorum. Veya Kazak oyuncu var, Bahtiyar. Onunla ilgili de bir girişim olduğunu söyleyelim. Orada Beşiktaş'ın şöyle bir avantajı var. Oyuncu inanılmaz bastırıyor kulübüne gelmek için. Kulübü de 4 milyon euroya inmiş vaziyette. 6-7 istiyorlardı. Biraz daha Beşiktaş rakamı indirmeye çalışıyor. Onun en büyük özelliği, hoca da bayağı bir övdü geçen antrenmanda biliyorsun. Evet. Sol bek oynuyor, stoper oynuyor, ön libero oynuyor. Çok zorlarsan 8 de oynuyor. Şimdi mavi pasaport da var. Yani yerli bir oyuncu olabiliyor. Hani maçına göre stoperi yerli yaparsın. Maçına göre işte mesela Masuaku sakatlandı, koy sol beke. O yüzden Türk olarak oynayacak bir de. O yüzden de hoca da kıymet veriyor. Ben bu 3 tane ana transferi, yani bir stoper, bir kanat hücumcu, bir 10 numara aldıktan sonra bir Bahtiyar hamlesi, bir Tayfur Bingöl hamlesi de bekliyorum. Transferde geç mi kalındı? Tabii yani şu anda lig de başlıyor. Hala istenilen isimler gelmiş değil ama Beşiktaş transfer çalışmalarında çok yoğun bir şekilde sürdürüyor. Onu da belirtelim.
Bu arada Redmond tarzı bir futbolcu dedim. Beşiktaş'ın o bölge içinde Matias Vargas'la ilgilendiğini de ifade edelim, Arjantinli futbolcuyla.
Vargas var, Pepe vardı. Pepe de bu arada söz verdi. Yani Pepe geçen hafta çarşamba günü Beşiktaş'a tabii geçen hafta çarşamba ben kulübümle anlaştım. Anlaşmak üzereyim. Fesih edeceğim ve boşa çıkacağım, size gelebilirim dedi. 6 milyon euro alıyor kulübünden. Anlaşamadı. Yani 6 milyon euronun bir kısmını istiyor, almak istiyor. O parayı kaçırmak istemiyor. Anlaşamadı kulübüyle. O yüzden de o transfer biraz daha çıkmaza girdi. Anlaşırsa, boşa çıkarsa Beşiktaş taliplerden bir tanesi ama tek talip de değil. Yani Beşiktaş'ın orada rakipleri olacak gibi gözüküyor. Pepe'de bayağı piyasası olan bir oyuncu. Çok kolay bir transfer gibi gözükmüyor. Malinovsky ile ilgili de bu arada çok kısa bilgi verelim. O da Beşiktaş'ın çok gündeminde bir oyuncu. Alırsa bana göre Beşiktaş'ın mevcut transfer edeceği, yani liste var yani meşhur bir sürü oyuncu çıktı. Şimdi o oyuncular arasında bana göre Tadic'i bir kenara koyuyorum. En iyi oyuncu Malinovsky. Yani gelip çok ciddi katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Orada da şu sıkıntı var. Beşiktaş en yüksek teklifi yapmış vaziyette.
Kulübünü aslında ikna etmiş vaziyette. Orada da oyuncu İtalya'da oynamak istiyor. Yani Serie A'dan gelebilecek teklifleri değerlendiriyor. İşte Torino'nun ilgisi var. Bir kulübün daha ilgisi olduğu söyleniyor. Oyuncu ikna olursa bu transfer olabilir. Çünkü Marsilya Beşiktaş'ı satmaya sıcak, daha yüksek para verdiği için.
UEFA listesine de almadı Malinovsky'yi.
Şöyle, Marsilya vazgeçti oyuncudan. Yani geçen sene gösterdiği performans büyük hayal kırıklığı yarattı. 10 milyon euro verdiler ama çok etkili olamadı. O yüzden de oyuncudan vazgeçmiş durumda Marsilya. Ama şunu söylemek lazım. Oyuncu hem kendi kariyeri için hem de eşinin orada İtalya'da bir iş kurma durumu varmış sanırım. O da çok konuşuluyor. Hatta Beşiktaş taraftarı şöyle bir espri yapıyor. Yani Pereira'nın eşi, Chamberlain'in eşi, Malinovsky'nin eşi artık bekar oyuncuya talip olun şeklinde hatta çok fazla espri de yapılıyor. Gerçekten de özel hayatlar da burada etki ediyor biraz transfere. Niyeti İtalya şu anda. Ama İtalya'dan da istediği rakama ulaşamazsa rotayı Türkiye'ye çevirebilir. Bana göre Beşiktaş transfer listesinin en kıymetli oyuncularından bir tanesi.
Teşekkür ediyoruz abi değerli yorumların için. Bundan sonraki bağlantılarda da beraber olacağız. Evet, TRT Spor Müdürü Fırat Günayer'in görüşleri bu şekildeydi. Ben de bu akşam temsilcimizin karşılaşmaya çıkacağı muhtemel 11'i sizlere aktarayım ve ardından yayınımı noktalayayım. Siyah beyazlarda kalede Mert Günok oynamasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Valentin Rozier, solunda biliyorsunuz Arthur Masuaku cezalı, bir maç cezası var. Rövanş mücadelesinde oynayabilecek. Masuaku'nun yerine Umut Meraş ya da Montero ikilisinden birinin oynamasını bekliyoruz. Stoper'de Omar Colley, solda, sağda Daniel Amartey, orta alanda Amir Hacı Ahmetoviç, Salih Uçan, Gedson Fernandes, hücum üçlüsünün sağında Onur Bulut, solunda Jackson Muleka ve santrfor mevkisinde Vincent Abubakar'la gol arayacak temsilcimiz Beşiktaş. Evet, bu akşam Avrupa Arenası'nda sahne alan tüm temsilcilerimize başarılar dileyerek Bakü'den, Azerbaycan'dan yayınımızı tekrar size bırakalım. Sevgili Erbatur.
Sevgili Mustafa Korkusuz, çok çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Fırat Günayer'le beraber çok bilgilendirici, doyurucu bir yayın oldu Bakü'den. Biz de maçı konuşmaya başlayalım. Tabii transferi de konuşacağız daha sonra Beşiktaş'ta ama bu akşamdan başlayalım. Fatih abi, iyi bir takım Neftçi Bakü. Beşiktaş'ın da tabii yine de geçmesi gereken bir tur. Transferler daha istenilen seviyede yetişmedi ama geçen sene oturan bir oyun var. Nasıl bir maç bekliyorsun akşam?
Azerbaycan Ligi, Premier Ligi son dönemde yükselişte. Çok ciddi yatırımlar da var. Sponsor girişleri oldu. Ekonomik yükselmeyle birlikte Azerbaycan'da futbolcu kalitesinde ve transferlerde ciddi yükselme oldu. Yakın bir tarihte Bakü'deydik. Sabah FC ile, Sabah Futbol Kulübü ile Beşiktaş'ın depremzedeler yararına bir maç vardı. Tribünler tıklım tıklımdı. 30-35 bin kişi. Hem Beşiktaş'ın gollerini hem de Sabah Kulübü'nün gollerini karşılıklı alkışladılar.
İşin güzel bir hikayesi oldu orada. Maç başladığında hem oyuncu tepkileri hem de <coughs> başlangıç hikayesi olarak Sabah oyuncuları öyle bir maça başladılar ki zannedersin Şampiyonlar Ligi açılış maçını oynuyorlar. Müthiş bir motivasyon, müthiş bir agresiflik. Bir anda skorda hemen öne geçtiler. Daha sonra Beşiktaş baktı ki rakip ciddi, rakip Sabah takımı çok kuvvetli, işi sıkı tutuyor ve hemen oyuncu değişiklikleri, hamleler vesaire.
İşi sıkı.
Maçta Umut Meraş yıldızlaşmıştı. O yüzden arkasından Beşiktaş dengeyi, dostluğu yakaladı ama oyuna cevap verebildi. Şimdi oradan baktığımız zaman şimdi Azerbaycan'a giden takımların, oynayacak takımların ya da bu akşam da Beşiktaş'ın böyle bir sabah deneyimi oldu. Neftçi Bakü'de de benzer bir reaksiyon bekliyorum işin açıkçası.
Coşkulu başlangıç.
Geçen sene baktığımız zaman Karabağ takımı açık ara şampiyon olmuştu. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde ön elemeler oynuyorlar Karabağ. Arkasından Sabah kulübü FC Sabah ikinci olmuştu. Neftçi Bakü'de üçüncü olmuştu. Şimdi o süreç içerisinde Beşiktaş'ın Sabah takımının performansı başlangıcını özel maç olmasına rağmen o sertliği görünce Neftçi Bakü'de de çok sert bir, hızlı sert bir takım göreceklerinin sinyalini verdi. Şenol Hoca da rakibi önemsiyoruz, ciddiye alıyoruz, zor bir rakiple eşleştiğimizi biliyoruz dedi. Eğer oyuncu grubu da bu süreci sabah maçını da hatırlayarak ciddiye alırlarsa ilk 20-30 dakika en azından herhangi bir kazaya uğramadan yolabilirler. Bu futbol tabii, kardeşlik var, kardeşlik hukuku var. Tribünlerde Beşiktaş'a karşı büyük bir sevgi var. Buradan da Azerbaycan'a selam olsun.
Selam.
Ama diğer taraftan da sahada bir gerçekleşmesi gereken bir mücadele var. Tabii Beşiktaş daha tecrübeli bir takım. Eksikleri var. Oyuncu profilinde de mecburi değişiklikler var. Biliyorsun Masuaku da yok. Bu karşılaşmada kırmızı kart cezası vardı. UEFA'dan yapılan yönetimin yapmış olduğu temaslar ve itirazlar sonucu direkt kırmızıdan iki maçlık cezasını 1'e indirdiler.
Bire indi.
Ama bu karşılaşma rövanşta olacak. Onun yerine Umut Meraş oynayacak diye bekliyorum.
Ki orada Umut'un yıldızlaşmış olduğunu hatırlatman önemli detay.
Evet.
Bence.
2 gol atmıştı. Hatta öyle bir Umut evlilik sonrası da yeni dönemi ilk hatırlatan maçlardan bir tanesiydi. Yeni Umut Meraş'ı ilk izlediğimiz bir karşılaşmaydı. Yani ben şöyle bir hamle bekliyorum. Geçen sene bize iz bırakan Umut Meraş'tan ziyade yeni Umut Meraş'ın hırsıyla, hedefiyle görebiliriz.
Umuyorum.
Hocanın orada Montero dendi ama ben Umut Meraş'ın oynayacağını düşünüyorum Masuaku'nun yokluğunda.
Ben de yani eğer hatta Fatih abi ya bu maçta sol bekte Umut Meraş değil Montero oynayacaksa Umut'u tutmayın. Yani Tek yetisi sol bek olan bir dönem milli takım görmüş bir oyuncu.
Evet. Şenol Hoca'nın Montero tarzı savunma yönlü sol bekleri oynatacağını düşünmüyorum. Orada daha atletik sol bekler ister. İleriye ataklara katılacak. Çünkü Şenol Güneş'in sisteminde sağ ve sol beklerin her zaman oyuna katılması gerektiğini ifade etmiştik. Umut Meraş olacaktır diye düşünüyorum. İkinci bir değişiklik Amartey. Amartey bak Tiran maçında oynar diye bekliyoruz.
Oynamaz mı?
Tiran maçında oyuna girdikten sonra hem gol atması hem arkadaşlara uyumu, maç sonu açıklamaları hocanın liderlik de var.
Liderlik vardı değil mi?
Liderliğin yanı sıra takımı sahiplenme de var.
Evet.
İşte biz bir aile olmak istiyoruz. İlk açıklamasında aile kavramına vuran oyuncu buradaki kendi pozisyonunu formatlıyor demektir.
Dedi.
Yani orada kendi şeyini belirledi Beşiktaş'ta.
Haklısın.
Aile kavramı. Amartey de stoperde Necip'in yerine başlayacak gözüküyor. Rozier, Umut Meraş yapısı bu. Diğer orta saha zaten aynı. Baktığımız zaman <coughs> uyumlu bir orta saha var. Orada Amir, Hacı Ahmetoviç, Salih ve Gedson üçlüsü önemli. Burada
Ya işte bak burada bir lafı valla keseyim, araya gireyim. Şimdi 5.2, 4.7 diyen de var. Onana'ya veriyorsunuz. Abi zaten transfer konusunda çok eleştiriliyorsun. Elinde bir para var, transfer yapıyorsun. Yaptığın transfer 11 çıkabilecek transfer değil. Ben hakikaten bunu anlayamıyorum. Bak diyebilirsiniz ki anlaşamadık, para da şöyle oldu. Ama yaptığınız transferde bu kadar net alt seviyede olmaması gerekiyor o zaman. Ya biz buraya bir tane Beşiktaş'ın yeni transferi 11'i hücumcu, orta saha bir oyuncu yazabiliyor olmalıydık.
Evren'e pas atmadan önce bir şey yapayım. Tabii tarzla da alakalı. Mario Gomez Fiorentina'dan geldiğinde tabii eksikleri vardı, sıkıntılar vardı. Hoca belli seviyede kamp ritmini görmek istiyor. Oyuncular sakatlanmaması için. Oyuncuların hazır olmasını istiyor. Onana'ya da o şansı verecektir ama Onana da şu anda hem takım seviyesinden hem idman seviyesinden uzak. Yavaş yavaş onları oynattı mesela. İlk şeyde kampa almıştı. Sonra belli bir dakika oynattı. İşte Amerti de öyle. Başlangıç hikayesi. Şimdi 11'i hazırlıyor. Bir anda ortaya sürmek yerine hazır olduğunda, ideale yakın olduğunda oynatmak. Şu anda hocanın da şeyini biliyoruz. Hoca tercihi de olabilir. Oyuncunun performansı takım seviyesinde olmayabilir henüz kondisyon açısından. Ama diğer taraftan da hocanın o üçlüyle geçen seneden beri bir istikrarı var. Takımın en uyumlu tarafı orası.
Öyle.
Şimdi Muleka'yı sola koydu. Mecburen Cenk Tosun yok. Muleka hiç düşünülmüyordu. Sağa Onur'u koydu.
Onur'u.
Baktığınız zaman yapı itibariyle Beşiktaş'ın değişmeyen en istikrarlı tarafı bir kale, bir de ortadaki üçlü. Evet. Hoca da onu bozarsam rakipler karşısında hani sıkıntı yaşayabilirim.
İşte ben de ondan diyorum sağ öne mesela önce transfer yapsaydım belki, yani belki hücumcu bir orta saha.
Evet.
Hatta buradan şöyle atayım Evren'e pası.
Transferdeki haklısın. Haklısın diyemem çünkü her şey ortada. Eleştiri kültürünü yaparken ya da eleştirileri yaparken şunun için yapar insanlar.
Geciktiğiniz zaman ne oluyor?
Evet.
Kamp kaçırıyor. Kamp kaçırınca futbolcu takım uyumu sağlanamıyor. Vakit ve belki de uyum problemi yaşama ihtimaliniz var. Oyuncuları sahaya sürmeniz maçlara yansıdığı için de verim alamıyorsunuz ve puan kayıplarıyla karşılaşabiliyorsunuz. Şimdi bu tür kayıpları ilk maçta, Tiran maçında yaşamadınız. Ama Neftçi çok iyi bir takım, güçlü bir takım. Şeye göre daha iyi bir takım. Şimdi burada mesela Rebic'i kadroya aldınız ilk defa. <laughs> Rebic kadroda ama Rebic geç geldiği için belki de Muleka'nın sağda başlayacağı, Rebic'in de solda başlayacağı bir formül olabilirdi. Cenk Tosun'la Rebic yapı olarak benzer özellikleri olan oyuncular. Gol atma özelliği olan, yardımcı golcü ya da aslında gizli golcü de dediğimiz formasyonu iyi yapabilen bir oyuncu.
Tabii.
Şimdi Rebic ama kaçıyla hazır şu anda? Takım uyumu, Abubakar'la paslaşmaları, birbirlerine tanıması ya da Gedson'un, Amir'in ters topları, Salih'in paslaşmaları Rebic'le ne kadar uyumlu hale geldi? Yani işte diyoruz ki buradaki sorun kurumsal bir sorundan bahsediyoruz. Yönetimsel bir yaklaşımın eleştirisinden bahsetmiyoruz. Yani Rebic daha önce gelseydi bugün sahada, Muleka'yı sahada, solda da Rebic'i görebilirdik.
Doğru.
Şimdi Rebic'i neden başlatmayacak hoca? Neden 11'de Rebic'i yazmıyoruz? Kadroya alınmasına rağmen. Şu anda var Rebic kadroda. Yazamıyoruz çünkü oyuncunun takımla uyumunu, kondisyon seviyesini yeterli kadar bilmiyoruz. Eğer bu bilgiler gelmişse ki Fırat da Mustafa da çok ayrıntılı, çok doyurucu bilgiler verdiler. İyi yorumlar da yaptılar. Teşekkür ediyoruz. Şimdi belki de hoca bekleyecek. Maç başlangıç hikayesi olarak ilk 60 dakika böyle yürüyecek. Son 30 dakikada Muleka'yı sağa alacak, Rebic'i sola çıkartacak. Belki de Onur'u oyundan alacak. İlk hamlesini gerçekleştirecek. İşte burada bir sıkıntı var. Olası sakatlıkta, olası şeyde Beşiktaş'ın alternatif kadrosu yok. Diyelim ki bugün orta sahası, bravo dediğin yere geliyorum. Rakip orta saha bastı. Sen hepimiz biliyoruz ki Amir, Salih ve Gedson baskı altında çok koşan ve presleyen büyük takımlar karşısında direnci çok güçlü değil.
Gedson.
O yüzden Onana'yı istedin. O yüzden Amartey'i belki de ileride yeni alınacak stopere bakıp önde onu yedekleme yoluna gideceksin. Yani kırılgan bir yapı olduğu için, çok edilgen, geçişken bir yapısı olduğu için Beşiktaş orta sahasında özellikle rakip bastığında burada sıkıntı yaşayabilirsin. Şimdi Neftçi Bakü çok saldırgan başlarsa orada Amir'in, Gedson'un ve Salih'in nasıl bir savunma hattına katkı sağlayabileceğini, geçişleri nasıl kapatabileceği burada bir muamma.
Doğru.
O yüzden bazen temaslı oyun dediğimiz işte Onana gibi, Amartey gibi oyuncuların buradaki performansları çok önemli. Ben futbolu analiz ederken şuna da bakarım. Acaba Amartey'i hazırsa orta sahada başlatmak ki orada oynadığı sağ bek oynamışlığı var. Necip'le başlayıp orada Amartey'i önde oynatıp daha dirençli bir orta sahayla başlayabilir mi diye düşünürüm.
Şöyle bir açıklaması var Amartey'nin.
Ama bozacağını da düşünmüyorum yani.
Ben Amartey şöyle dedi. Ben stoperde kendimi daha rahat hissediyorum dedi. Artık Leicester'da da tamamen stopere dönmüştü zaten. O yüzden ben de çok zorunda kalınmadıkça 6'ya geçeceği düşünmüyorum artık.
Ya kendi oyuncu alt mesajı verdi. Ben de seninle konuşmuştuk bu konuyu.
Hı hı.
Çok sevmiyor demiştin. Oyuncu da doğruladı o konuyu. Amartey mümkün mertebe stoperde oynamak istiyor. Orada konforlu olduğunu düşünüyor. Şimdi Beşiktaş da oraya oyuncu bakıyor. Yani onu nasıl değerlendireceğiz? Yani eğer Manchester Bailly'i alırsan, Eric Bailly'i, yani teknik anlamda söylüyorum.
Dur, o konuya sonra gelelim. Birazdan konuşalım.
Orada bir rekabet sağlayabilirsin. Koley orada. Şimdi fil dişi sahilli bir oyuncu daha almış oluyorsun. Şimdi baktığın zaman Pepe'yi de alırsan, Ocak Afrika Kupası'nı Beşiktaş kazanabilir.
Ocak Şubat'ı saymıyoruz abi. O Afrika Kupası. Yani tabii doğru. Dün söyledi galiba.
Yani bu anda kazanana Beşiktaş
Kupası'nı Beşiktaş kazanır.
Çok güzel.
olabilir.
Dün söyledi onu, bayıldım o yoruma. Hakikaten yani.
Aslında dünyada bir araştırma yapılsa Afrika Kupası'na en çok oyuncu gönderen, hani oluyor ya öyle. Beşiktaş ilk üçte olur herhalde.
Beşiktaş çıkabilir.
Dünya
Avrupa kulüpleri arası.
Doğru söylüyorsun.
Gerçekten.
Kupası'ndan bir 900 bin euro geldi Beşiktaş'a.
Afrika'dan da gelebilir.
Afrika Kupası'nın şeylerini bilmiyorum. Getirisi Dünya Kupası kadar değildir.
Ama Afrika Kupası'nı Beşiktaş kazanabilir dedi Fatih Doğan. Gerçekten oraya doğru gidiyor iş yani.
Yani işin latifesi bir taraf ama bir gerçekle karşı karşıyayız.
Yok öyle.
Şenol Hoca Afrikalı oyuncu istemiyoruz, mümkünse almayalım dedi.
Şenol Hoca'yı hazırlayabilir miyiz açıklamalarını?
Ama dedi ki almak istemiyoruz ama alabiliriz. Yani bu anlamda da Eric Bailly'le sanki kapı açmış gibi bir süreç oldu.
Mecbur kalabilir.
Dönüp dolaşıp aynı şey üzerinde bazen bir şeyden çekinirsiniz, o sizi çeker. Yani şu para politikası Beşiktaş'ı sürekli herkesin uzaklaştığı Afrika Kupası'ndan dolayı muhtemelen o dönüş doluşlar hep Afrika Kupası'na yönlendiriliyor. Bunu da bakmak lazım. Bunu da iyi değerlendirmek.
Mesela Beşiktaş Afrika Kupası'na gidecek oyuncu alacaksa Hakim Ziyech'i alır mesela. Almalı. Yani Beşiktaş'ın transfer hamlesi böyle olmalı.